Merhabalar. Ee, burada elimizde olan bir tane internet kafe uygulaması var. Burada da kodlarımız var. Elimden geldiğince size bu kodları açıklamaya çalışacağım. Bu bilgisayar, bizim bilgisayarımızın, e, uygulamamızın ana kodları neredeyse. İsmimiz Cafex. Ee, burada Form bir adında bir tane formumuz var. Bu bizim ilk giriş sayfamız. Bu giriş sayfasında bir tane e, şuradan hemen göstereyim size. <clears throat> Burada bir tane random e, değişkenimiz var. Kullanıcı adı bu giriş sayfası olarak düşün. Kullanıcı adı ve şifre istiyor. E, onun dışında bir de güvenlik kodumuz var. bin ile on bin arasında bize sürekli değer döndürüyor. Değer sürekli değişiyor. Kullanıcı adı ve şifremizi giriyoruz. Ondan sonra altta sürekli değişen güvenlik kodunu giriyoruz. Ondan sonra giriş yap butonumuz var. Butonumuz şu. Butona tıklandığında olayları bu altta yazdık. Eğer kullanıcı adı ve şifre doğruysa şifremiz bir iki üç, kullanıcı adımız admin. Ee, bunu internet kafenin sahibi giriyor. Sistemi ilk açtığı zaman. Ondan sonra güvenlik kodumuz da doğruysa sistem giriş yaptınız diye message box çıkartıyor bize. Eğer ki e, bunlardan herhangi birisi kullanıcı adımız yanlışsa veya güvenlik kodumuz yanlışsa bu ilk if'imizin else'i, bu güvenlik kodunun else'i. Eğer güvenlik kodunu yanlış girersek güvenlik kodunu yanlış girdiniz. Ancak bu şekilde ilk if'imizden geçmiş olacak. Kullanıcı adı ve şifreyi doğru girecek ve güvenlik kodunu yanlış girmiş olacak. Güvenlik kodunu yanlış girdiğinde güvenlik kodunu yanlış girdiğinde diye message box çıkartıyor. Eğer ki ilk if'imiz de yanlışsa diğer else'imiz de burada. Kullanıcı adını veya şifresini yanlış girmiş oluyor. Güvenlik kodunu için ayrıca ya da kayıt ol butonu oluşturmadım. Zaten e, internet kafe sahibi çok kişi olmayacağı için sürekli kayıt olması gerekmeyeceği için ben bu şekilde düşündüm. İnternet kafe C S dosyası. Bu picture box'ları sonra anlatacağım. Bu daha ileride geliyor. Ben en üstte yazmayı tercih ettim. Burada öncelikle değişkenlerimizi tanımlıyoruz. P C bir seçilen P C. Bizim üç tane P C'miz olacak. Bunları da altta göstereceğim. üç adet P C'miz var bu internet kafede.
Ondan sonra P C durumu adında, yani masanın açık veya kapalı olmasını burada değerlendireceğiz. Açık olduğu süreyi, mesela bir müşteri geldiği zaman e, kaç dakikalık oturacak masaya, bir saatlik mi, yarım saatlik mi ya da süresiz tarzı ileride değişkenlerimiz olacak. Kapanacağı süre, mesela adam yarım saat ya da bir saat girdikten sonra bu süresi sürekli kısaltması gerekiyor. Mesela otuz dakika girdi adam, beş dakika sonra yirmi beş dakikası kalması gerekiyor. Kapanacağı süreyi buradan değiştirdik ve e, bir de kasamızın toplam para miktarı e, şu an sıfır. Eğer müşteri geldikçe para miktarımız artacak. Öncelikle burada e, bize üç tane picture box'ımız var. Yukarıda gösterilen, sonra anlatacağım dediğim picture box'larımız burada tanımlı. Picture box'ımız bilgisayar e, objesi şeklinde, ben bunlara fotoğraf verdim. Mouse'la e, kullanıcı tıkladığı zaman şu an e, iki tane picture box iç içe görünüyor burada. Eksi yirmi yaptığımız zaman biri e, transparan, diğeri ise fotoğraf şeklinde bilgisayar fotoğrafı var. Eğer ki kullanıcı bilgisayara tıkladığı zaman picture box'ta değerini yirmi düşürüyor. Arkadaki picture ona çıkıyor. Ve ona da sonra visible'ını true'ya çeviriyoruz. Ve o arkadaki picture box'ımız da görünür oluyor kullanıcı olarak. Kullanıcı tarafından. Buton yedi click, hemen bakıyorum. Buton yedi click bu bizim masayı kapat butonumuz. Bunları ileride göstereceğim. Anlatacağım. Kullanıcı adı, e, kullanıcımız girişini yaptıktan sonra bizi bir sayfa karşılıyor, bir form sayfası. Bu form sayfasında hoş geldiniz admin e, çıkıyor. Onun altında date time'ımız var. Bugünün tarihini gösteriyor. Ondan sonra kasamız, yani toplam ciromuzu gösteriyoruz burada da. Toplam ciromuz ilk giriş yaptığında tabii ki sıfır olacak. Bu daha sonra gün sonu alındığı zaman, yani bu tarz işlemler yapılacağı zaman toplam kasamız değişiyor tabii. Fiyatımız para, para indeksini gösterecek. Bunlar ilk başta tanıtım olarak kodların hepsini paylaştım. Şurada kod kod tek tek anlatmayı deneyeceğim. Bu masayı kapat butonumuz. Burada bunu anlattım az önce.
Şu şeyi anlatacağım. Tek tek yavaş yavaş gitmeyi düşünüyorum. Evet. Geçtim. Evet. E, masayı açık olan masa mesela bir müşterimiz sınırsız açtırdığı zaman bu e, bizi başka bir panel üçümüz karşılıyor. Panel üçümüz yani bilgisayarı aç tıkladığımızda rengi değişiyor ve yanında süreyi seçtiğimizde mesela müşterimiz geldiğinde ben yarım saat bir oturacağım diyor. Masa üçe geçiyor atıyorum. Masa üçe tıklıyoruz. Masa üçümüzü seçiyoruz. Ondan sonra masa üçümüzü otuz dakikalık açmak istiyoruz. Yani buradan kullanıcı yani admin seçiyor otuz dakikalığı ve o masa açılmaya açılıyor. Müşteri gidiyor oturuyor. Ondan sonra müşteri atıyorum on beş dakika sonra kalkıp gitmek istedi ve hesabını soruyor. Ee, bizim e, şeyin altında da panel üçümüzde masayı kapat butonumuz var. Masayı kapattığımız zaman masa kapanıyor ve buradan e, kasamıza on beş dakikalık ücreti neyse o kasamıza hesaplanıp gönderiliyor. Burada biz iki ile çarpıyoruz. Yani dakika bazında düşünülüyor. Dakikada iki kuruş olarak ben hesapladım. Bunu arttırabiliriz. Değişkenlik gösterebilir kişiden kişiye. Ben şu an basit bir uygulama olduğu için böyle yapmak istedim. Sonra bu kasa, kasa yukarıda belirttiğimiz kasaya döndürüyor bu ücreti. Yani ilk başta adminin panelinde toplam ciromuza ekleniyor. Şu. Panel kontrolü adında bir trick, yani timer oluşturdum, oluşturdum ben. Bunları bunun içine ekledim. Kalan dakika text, bu müşterinin kalan dakikasını admin panelinde gösteriyor. Kapanacağı süremiz var yukarıdaki değişkenlerimizde. Buradan gerekli fonksiyonlarımızı verdik. Kalan borcu da aynı şekilde admin penceresinde görünüyor. <clears throat> Bu tıklanıp tıklanıyor. Bu paneller, üç panelimiz iç içe. Eğer ki admin ilk giriş sayfasında hoş geldin admin paneli karşılıyor admini. Ondan sonra bir masayı açmak istediği zaman masaya tıkladığında bunun visible'larını false veya panel üçün visible'ını değişkenlik gösterip kullanıcı daha rahat etmesini sağladım.
Ondan sonra bu e, masaların sürelerini hesaplaması için bir tane sayaç oluşturdum. Sayacımızın ilk baştaki değeri sıfır. Ondan sonra sayacımız tek tek artıyor bu saniye bazında. Eğer ki sayacımız altmış saniye oluştuğu zaman, ulaştığı zaman bir dakika olarak dönüyor. Ve sayacımızı sıfırlıyoruz. Sonra sayacımız bir arttırıyoruz. Yani bir dakika olmuş oluyor. Bu şekilde tek tek her dakika her dakika bu sayaç kendini tekrarlıyor. Bunun için bir for döngümüze ihtiyacımız vardı. Bunu kullandık. Ondan sonra bir if oluşturduk. P C durumunu açık. Açıksa eğer bunu bir bir arttır. Kapanacağı süreyi, kapan-, açık olduğu süre, kapanacağı süre yani. Bu iki tane label'ımız vardı. Açık olduğu süre ve kapanacağı süre olarak değişkenlik gösteriyordu bu. Bunu buna eşitledik. Yine gerekli değişkenlerimiz var. Picture box'ımızı da bu, e, bilgisayar kapalıya dönüştüğü zaman, mesela adam masayı kapattığı zaman picture box'ımız yukarıdaki değerlerden, hemen şuradan gösteriyorum. Buradaki değerlerimizden, e, geri döndürüp tekrar rengini değiştiriyor. Arka plan rengini. Bunu burada kullandığımız için tek bir yerde yazdık. Onu oradan oraya çekebiliyoruz. Evet.